Teşkilat dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Film çekim tahtası kıvılcımlar. Polis arabası döner ışığı Altay'la baş etmek imkansız. Altay'la kimse başa çıkamaz diyenler, beğeni butonuna basmayı unutmasın. Onaylayan baş parmak işareti. Teşkilat dizisinin son bölümünde aksiyon dolu sahnelerle heyecan zirve yaptı. Çarpışma sembolü Ekin'in gelişi, Selen'in hayatını kökten değiştirecek olayları tetikliyor. Selen, kısa bir süre içinde hayatının şokunu yaşayacak. Korku içinde çığlık atan yüz. Ejder ve Altay'ın büyük karşılaşması. İlk başlarda, Ejder üstünlük sağlayacak gibi görünse de, Altay son darbeyi indiren isim olacak. Eder'in sonu, Altay'ın elinden gelecek. Çarpaz kılıçlar. Korkut'un intikamı. Korkut, kardeşinin intikamını çok ağır bir şekilde alacak ve sonunda Altay'la yan yana durmaya karar verecek. El sıkışma ikili, Eder'e karşı güçlerini birleştirecek. Selen'in ihaneti. Selen'in ihaneti ortaya çıktığında, bu durum Altay için en acı veren olaylardan biri olacak. Ancak Altay, bu zorluğun da üstesinden gelmeyi başaracak. Kalkan. Kraliçe ve Eder'in güç mücadelesi. Ejder, kraliçeye ihanet ederek tüm gücü eline almak isteyecek. Kraliçe ise bu büyük ihanetten kurtulmanın yollarını arayacak. Taç Kırık Kalp, Megafon Teşkilat dizisinde heyecan her bölümde artmaya devam ediyor. Analiz videomuz burada sona eriyor. Yeni bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın. Sallama işareti.